Merhaba çocuklar. Üçer üçer saymayı öğrendik mi? Haydi bakalım oyunumuza devam edelim. Bu sefer de dörder dörder saymalara çalışacağız. Acaba nasıl yapacağız? Üçer üçer ilerlemiştik. Şimdi dörder dörder. Dörde dört ekleyerek devam edeceğiz. Evet, 4, 4 daha kaçtır çocuklar? 8'dir. Haydi bakalım 4'ten başlayalım. 4, 8, 12 deyince üçer saymada ne yapıyorduk? Başımızı tutuyorduk. Evet. 4, 8, 12. 4, 8, 12. 16, 20. Evet. 16, 20. Baştan alalım. 4, 8, 12. 16, 20. 20'ye kadar tamam mı? Şimdi 21 durak. 20 durağından sonra yine 4 alarak ilerleyelim. 20'ye 4 ekleyelim. 24. Haydi bakalım. 24, 28, 32, 36, 40. 24, 28, 32, 36, 40. Baştan alıyoruz. Haydi hep birlikte. 4, 8, 12, 16, 20. 24, 28, 32, 36, 40. Evet, bu kadar çocuklar. Çok kolay değil mi? Baştan alalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Oyunlaştırarak akılda kalacak şekilde olacaktır ve daha rahat, daha iyi öğreneceğiz. Evet, baştan alalım mı? 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Başardık mı? Haydi bakalım, görüşmek üzere. Hoşça kalın.